Evet güzel gençler, bir denemenin daha sonuna geldik. Hızlıca cevaplarını paylaşalım. Bir numaralı soru. Bu arada bir ve iki numaralı sorunun şıkların yeri hakkında sıkıntı yaşadığınız biliyorum. Yalnız bakın ben de e, herhangi bir sıkıntı yok. Nedense formu gönderince şıkların yeri değişmiş. O yüzden yukarıdan aşağı doğru A, B, C, D şeklinde işaretleyin diye uyarı mesajı gönderdim. Şimdi cevaplayalım. bir. Uyarı duyu organlarından da bulunan özel hücreler tarafından algılanır. Yani reseptörler. Tamam. Ee, burada ne yapacağız? Sıralama yapmamızı istiyor güzel gençler. Uyarıya uygun mesaj sinir hücreleri aracılığıyla merkezi sinir sistemine taşınır. Cevabın sinirler aracılığıyla ilgili organa taşınması sonucu tepki oluşur. Yani güzel gençler ne oluyor? bir, üç, iki. Yani cevabımız şöyle de işaretleyelim. Bolu. Yani önce dışarıdan gelen uyarı bizde uyartı oluşturuyor. Bu uyartı e, sinirler aracılığıyla beyne, yani merkezi sinir sistemi eğer düşünerek bir şeyse beyine, refleks gibi ani bir şeyse omuriliğe gidiyor. Oradan cevap oluşturup oradan da ilgili organa gidip tepki oluşuyor. Gelelim iki numaralı soruya. Bakın burada da A, B, C, D herhangi bir karışıklık yok. Ama sizde maalesef olmuş. İç salgı bezleri ve ürettikleri salgılarla hangisi yanlıştır? Cevabımız Ceyhan. Hormonlar görevlerini kısa sürede gerçekleştirir çocuklar. Ee, kısa sürede gerçekleştirmez. Uzun sürede gerçekleştirir ve etkileri uzundur. Unutmayın, büyüme hormonu kaç yılda büyüdüğünüzü bir düşünün. Yani artı ergenlik döneminde işte eşeysel bezlerin salgıladığı hormonları düşün, kaç yılda etkisini gösteriyor. Bu arada üç numaralı soruya gelirsek, e, bunu da şu kalemle işaretleyelim. Şimdi şurası beyin. Zaten bunu büyük olasılıkla biliyorlar. Şurası omurilik. üç ve ikiye bakarsak iç çocuklar beyincik demiştik. Hatta patatese benzettik. Patatesin yanı başında da soğan. Yani burası da omurilik soğanı. Beyincik üç numara. Zaten o zaman şık ortaya çıkıyor Ceyhan olarak. Evet. Burada durmadan mesaj atıyorsunuz. Soruyu, sınavı bitirdik. Biraz sonra size dönelim olmazsa.
Geldik buraya. Burada havanın hem sıfır derece hem yüz derece, suyun da ve demirin de sesin süratleri verilmiş. Bakalım hangisine ulaşılamaz? Aynı sıcaklıkta tabloda verilen maddeler içinde sesin sürati en sürati suda en küçüktür. Hayır, suda en küçük değil, havada en küçüktür. O yüzden cevabımız Adana. Gelelim ikinci bölümümüze. Sesin başka bir enerjiye dönüşebileceği, arabada müzik dinlerken camların titremesi, evet hareket enerjisine dönüşmüş. Evdeki müzik setinden son ses dinlerken hoparlörün önünde dalgalanma, evet bu da olur. Bazı opera sanatçılarının sesleriyle bardak kırabilmesi, bu da güzel hareket enerjisi. Yani cevabımız Denizli. Geldik altıya. Okullarda, sinema ve konser salonlarında ses yalıtımı için yapılmaları uygu, yapılan uygulamalardır. Ses yalıtımı, çift cam kullanılması, evet okulumuzda var biliyorsunuz. Duvar araları ve kat tavanlarında cam yünü ve ahşap yünü gibi maddelerin kullanılması, tamam. Binaların iç duvarlarının parlak, sert yüzeylerle kaplanması, bu olmaz. Ses, ses yalıtımı için yumuşak, sesi soğuran maddelerle kaplanması gerekirdi. bir ve iki yani cevabımız Ceyhan. Yedinci soruya bakarsak X maddesinin sesinin hızını arttırmak istiyoruz. Güzel. on derece olan X'e on derece Y koyarsak herhangi bir ısı alışverişi olmayacağı için sesin hızında da bir değişiklik olmayacak. on derece X'e yirmi derece Z koyarsam bu sefer X'in sıcaklığı artacak. Sıcaklığı arttığı için sesin hızı da artacak. on dereceye beş dereceye değdirirsem bu sefer e, X'in sıcaklığı azalacak. Sıcaklığı azaldığı için hızı da azalacak. O zaman yalnız iki cevabımız Bolu. sekizinci soruda tereyağı varmış. Erimesine bakalım. X maddesindeki tereyağı daha çabuk eriyor. Demek ki X'in ısı iletkenliği iyi. Hızlıca ısınıyor ve aynı zamanda hızlıca soğuyor demektir. X maddesi Y'ye göre daha iyi iletkendir. Süper, doğru. X maddesinden yapılan kaptaki sıcak su daha uzun süre sıcak kalır. Maalesef kalmaz. Hızlı ısındığı gibi hızlıca soğuyacaktır. Isı iletkenliği iyi olduğu için tutamayacak ısıyı. Muhakkak sağa sola gönderecek. Y maddesi X maddesine göre daha iyi bir yalıtkandır. Evet, bu doğru. O zaman bir ve üç diyeceğiz. Yani cevabımız çocuklar şurada olduğu gibi, pardon, kaydırdık. Heh, burada olduğu gibi Ceyhan.
Geldik üçüncü bölüme dokuz. Fosil yakıtların yerine yenilenebilir enerjinin kullanımının nedeni bir. İnsan sağlığına zararları olmamaları. Güneşin, rüzgarın çocuklar insan sağlığına zararı yok. Güneş enerjisinin, rüzgar enerjisinin gibi. İklim değişikliğine neden olmamaları, bu önemli. Maalesef küresel ısınmanın kötü sonuçlarıyla karşı karşıya kalabiliyoruz. Havaya salınan karbondioksit miktarını arttırmaları iyi de güneş panelleri, rüzgar santralleri havaya karbondioksit salmıyor. Cevabımız bir ve iki. Geldik onuncu soruya. Ayşe'nin kulağına gelmesi için seyyar satıcı bağırıyor. Demek ki önce bu hava. E, pencerenin camı açık olmadığı demek ki önce cama, sert bir şeye çarpıyor. Katı, ondan sonra da Ayşe'nin kulağına gelecek hava. Yani gaz, katı, gaz cevabımız Ceyhan. Aynı ses farklı ortamlarda farklı işitilir. Bakın aynı ses. O zaman Adana gitti bir kere. Farklı müzik aleti olmaz. Aynı ses yani bir denizaltının sesi denizde iken ve denizin yüzeyinde yani havada iken farklı dinlemek. O yüzden cevabımız Bolu. on ikiye gelirsek hangisi doğrudur? Bakın sıcaklıklar eşit. Burada biri gaz, biri alkol, biri demir çıkan sesleri vermiş. Ortamların sıcaklıkları aynı olduğu için çıkan ses A, B, C sesleri birbirinin aynısıdır. Hayır, ortam farklı olmadı. Bakalım. Sesin yayıldığı ortam değiştiğinde duyulan ses de değişir. Bu nedenle A, B, C sesleri birbirinden farklıdır. Bak bu olur çocuklar. Cevabımız şöyle yapayım. Ceyhan. Geldik on üçe doğru verilmesi. X bezinin fazla hormon salgılanması sonucu devlik. Yani hipofiz. E, cevabımız çıktı cevap. Direkt Denizli. Gene de usulen cevaplayalım. Y bezi şeker hastalığı, pankreas ve insülin hormonu. Pankreas bezi insülin hormonu. Gene aynı kafayı vermiş çocuklar. Bir numara beyin, iki numara soğan, soğanın yanında patates, üç patates, dört de omurilik. Tabii bu soğan omurilik soğanı diye bahsettik. Öğrenme, kan basıncı bunlar beyin işi çocuklar. Cevabımız Adana. Unutmayın beyin, öğrenme, kan basıncı, beş duyu organı merkezi, konuşma merkezi, hayal kurma merkezi, acıkma, susama merkezi beynimiz. Bu arada kısa bir tekrar. Hangisi söylenebilir? Bu bir kere refleks davranışı. Refleks de omurilik tarafından yönetilir. Ani ve hızlı bir şekilde gerçekleşir. Bu doğru. Elin zarar görmesini engeller. Evet doğru. Omurilik tarafından gerçekleşir. E bu da doğru. Cevabımız üç doğruyla Denizli. on altıya gelirsek ergenlik döneminin özellikleriyle ilgili aşağıdaki hangi ifade yanlıştır? Bu dönem çocukluktan yaşlılığa <laughs> geçen bir dönem değil çocuklar.
Evet. on yediye geldik. Hangisi doğrudur? Bir numara hipofiz bezi. Hipofiz bezinin görevi bir, diğer bezleri yönetmek. İki, büyüme hormonu salgılamak. Yani cevabımız Adana. Salgıladığı hormonlarla diğer iç salgı bezlerinin çalışmasını yönetir. Zaten adı üstünde adam beyinde ya. Beyinde yönetiyor. on sekize gelelim. Bu arada durmadan mesaj atıyorsunuz. Çevresel sinir sistemi ile ilgili hangisi doğrudur? Merkezi sinir sistemi ile diğer organlar arasındaki ilişkiyi sağlar. Evet, çevresel sinir sistemi hani bu bu dörtlü beyin, beyincik, omurilik ve omurilik soğanı ile e, vücudumuz arasındaki iletişim, nöronlar, sinir hücreleri. Yani bu doğru. Merkezi sinir sistemi dışındaki tüm sinirlerden oluşur. Tamam. Ama beyin ve omurilik olmak üzere ikiye ayrılmaz. Çocuklar cevabımız bir ve iki yani Ceyhan. on dokuza geldik. Isı yalıtım malzemeleriniz ahşap, asbest ve strafor köpük. Hatırlarsanız bir öğrenci zamanında asbesti abdest olarak zannetmişti. Hocam abdest ısı yalıtıyor mu diye çok ilginç bir soruyla karşılaştık. O yüzden şöyle söylüyorum. Asbest ısı yalıtır, abdest günah yalıtır. Bu şekilde bir kodlarsanız sanırım bir daha karıştırmazsınız. Dış cephelerde köpük kullanmak, asbest kullanmaktan daha uygundur. Asbeste bakalım ve köpükle ikisinin de kullanım ömrü uzun. Tamam. Asbestin sağlığa zararlılığı çok. Strafor köpüğün az. O yüzden sağlığa zararlı bir şey kullanmak iyi değil. O yüzden asbest kullanmayacağız. Hatta yurt dışından bir gemi göndermişlerdi yanılmıyorsam İzmir Tersanesine. Ee, İzmir Tersanesi e, çocuklar bu gemiyi sökmeden önce bir analiz yapıyor ve yoğun bir miktarda asbest olduğu ortaya çıkıyor ve gemiyi geri gönderiyor. Çünkü asbest e, sağlığa çok zararlı. Devam edelim. Ahşap malzemeler dış etkilerden çok etkilenir. Bakalım kullanım ömrü kısa, demek ki dış şeylerden etkileniyor. Bu da doğru. Ahşap ve asbestin kullanım yeri aynıdır. Bakalım ahşabın kullanım yeri iç alanken asbestinki dış, yanlış. O zaman cevabımız bir ve iki yani Bolu. Son sorumuza gelirsek katran ısı yalıtımıdır. Evet doğru çocuklar, hatta çatılarda kullanılıyor dedik. E, cam yünü ısı iletkenidir. Hayır, bu yanlış. Cam yünü de ısı yalıtkanıdır. Cevabımız Bolu. Böylece bir denemenin de sonuna geldik çocuklar. Geçmiş olsun diyorum. Bunu da en kısa zamanda yükleyeyim ve şu mesajlarınıza bir cevap vereyim. Haydi görüşürüz.